Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle beraber kitaplığımda kitaplarımı ben bir şuraya kadarını falan yorumlamıştım hepsini. Şöyle bir önceki videomda şu kısımları da şimdi yorumlayacağım ve şuradan belki bitirme ikili serilerini de hemen bir gösterebilirim hızlıca. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk kitabımız neymiş bakalım. Sahibini Arayan Keman. Çok güzel bir kitap arkadaşlar bu da. Koray Avcı Çakman yine yazarı. Tüdem Yayınları kitabı. Arkasını okuyabilirsiniz. Bir sonraki Dedemin Sihirli Dükkanı arkadaşlar. Şöyle. Bu da güzel bir kitaptı. Arkasını yine durdurup okuyabilirsiniz. Bu da arkadaşlar Beyinç Akın Bizim Tombiş Taştan Hiç Anlamıyor kitabı. Bu da güzel bir kitap. Şöyle biraz ince. Arkasında bakabilirsiniz. Bir sonraki de güzel bir kitap arkadaşlar. Yine Beyinç Ak yazarı. Benim Bir Karışım. O da güzel bir kitap böyle. Komik kısımları da vardı. Şöyle okuyabilirsiniz. Nasrettin Hoca ile Bir Gün arkadaşlar. Ben bunu okumuştum ama biraz uzun bir zaman oldu. Yani pek hatırlamıyorum. O yüzden sadece tanıtacağım şöyle. Timaş Yayınları'nın kitabı. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Atatürk ve Çocuk Sevgisi arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kitap. Atatürk'le ilgili yani başta anlayacağınız gibi. Biraz ince olsa da güzel bir kitaptı yani. Şöyle arkasına bakabilirsiniz. Küçük Bulut Sirus da güzel bir kitap arkadaşlar. Şöyle. Onu da göstereyim. Her gün yeni bir macera arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kitaptı yani. Çok da de güzel bir kitaptı. Şöyle yazarı yabancı. Şöyle arkasına da bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kitabın ismini görünce aklıma geldi. Biz de bir kitap yazıyoruz Beren ve Hazal'la. O da belki alırsınız yani. Belki onu da tanıtırız. Neyse şimdi bir sonraki kitabımıza geçelim. Tekit'in Yolculuğu. Bu da güzel bir kitap arkadaşlar. Şöyle. Sevdim ben. Arkası. Notalar Apartmanı da güzel bir kitap arkadaşlar. Sanırım ben bunu başka bir videomda tanıtmıştım. Şöyle içinden ayrıca da çıkıyor. Ve YouTube'a Notalar Apartmanı yazarsanız arkadaşlar çıkabilir şarkısı bunun. Çok güzel. Bence mutlaka dinlemelisiniz şarkısını. Şöyle bir sonraki. Bir sonraki ve bu rafın sonuncu kitabı Atatürk'ün Küçük Kulübesi'ymiş arkadaşlar. Şöyle güzel bir resmi var. Bu da güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim yani. Şöyle bakabilirsiniz. Ve şimdi daha video biraz uzun oldu sanırım ya da bitirmekleri tanıtmıyorum arkadaşlar videomda. Sadece o kısmı tanıttım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Hoşça kalın.